Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz. Bu bölümümüzde arkadaşlar e, dünya birincisinde kullandığı bir desteği deneyeceğiz. Aslında ben bu desteği şu şekilde kullanıyordum. Yani bu desteği ben şöyle kullanıyordum arkadaşlar. Lan çarpma yerine değil. Şöyle kullanıyordum fakat baktım adam böyle kullanmış. Bir de böyle deneyelim dedik. Ne olacak ne bitecek gerçekten merak ediyorum. Şimdi alev topu yok. Bir dakika lan ne vardı bak unuttum destedeki kartların yerini. Şunu şöyle alacağız ve cellat. Ya cellatım üç level, çok sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Hani düşük olduğu için. Ee, <clears throat> cellat almadım da. Abi cellat varmış ki atıcı yerine cellat. Bunun yerine ne koymuştum lan? Kasırga, evet. Cellatım düşük, onun için bayağı sıkıntı yaşıyorum arkadaşlar. Onun dışında şimdi bazıları diyor ki hayvan gibi kartlarım var. Vallahi arkadaşlar yükseltmiyorum. Kartlarımın seviyesi yükseliyor. Doğru. Çok hayvan gibi oluyor ama yükseltmiyorum. Bakın mesela bunun içinden çıkanlar on seviye goblin. Bütün e, şehir şekilde tek atıyorlar yani çarpmayla. on birinci seviye olduğu için geneli buradan. Roketim sekizinci seviye gayet normal. Bunun ikisi yüksek, kabul ediyorum. Şu beş normal, üç, beş hani normal, aynı altı yani. Hani seviyeme göre normal ama yükseltsem dediğim gibi çok iyi seviye gelir. Fakat toplu bir yükseltme yapacağımı daha önce söylemiştim. Yani yükseltilmemiş hali üzerinden konuşuluyor. O bayağı sıkıntı. Şimdi bakalım, elimiz kötü geldi birazcık. Bir şöyle bir başlayalım. Mesela her türlü tek atıyorlar. Çarpması varsa adamın. Bakın tek attı. Atıyor yani. altı yapsak da atabiliyorlar. yedi yediye atmaması lazım. O da bayağı. Bakın mesela adam on level, dokuz level mega dal kabuğunu çıkardı. Yani ne diyeceksin? Yani ne diyeceğini de demeyeceğini de. Oho! yedinci seviye cellat şöyle yapıyor. Sağda çıkan cellat yedinci seviyeydi mesela. Ah be, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Bir çarpak bari la. O cellatı bırak da bir vursun lan. O cellatı bırak da bir yedinci seviye cellat ne kadar vuruyor görek. bir iki. <laughs> O çok vurur oğlum, yedinci seviye çünkü. Başlığı da koyayım da yedinci seviye cellat. Oha diye. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi yedinci seviye olunca. Tabii yedinci seviye. Şu üç o yedi aynaladım çünkü. Aynalayınca bayağı fark ediyor. Bana da mahana lazımdı roket için. Atsam mı atmasam mı diye emin olamamıştım ama attım, kurtuldum. altı iksire beş iksir kuleyi aldım. bir iksir geriye düşmüş olabilirim fakat kuleyi aldım. Şimdi. Baba gittin neye vurdun ya? Adamsın be. Adamsın be. Adamsın be. Aynayı bu yüzden aldım. Yani ayna bu yüzden var arkadaşlar. Hani yedinci seviye cellat çıktı ve rahat bir şekilde işi halletti. Cellat varsa sıkıntı yok. Abi adam biçtim ya. Lav tazısına karşı lav köpeklerini bir arada tutuyor ve <clears throat> Vallahi lan be. Bayağı vurduk ya. Dayı vallahi çapraz ateşe alırım seni. Çatır çutur. Çatır çutur. Sen bir ana kuleye gel. Madenci sen bir ana kuleye gel. Ana kuleyi bir aktifleştir. <laughs> Sen bir ana kuleye gel kardeş. Aşağılarda pek işin yok. Bir çarpalım ve kuleyi al, kuleyi al, kule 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 ve boom. Evet, iyi oyundu. Rakibi baya baya yakaladık ve ana kuleye, ana kuleye üç taca doğru gidiyoruz. üç taca doğru gidiyoruz. Wow. Üçüncü seviye, üçüncü seviye cellat iş yapmıyor ama <laughs> yedinci seviye cellat baya iş yapıyormuş. Bu arada onu görmüş olduk. yedinci seviye cellat adamdır. Neyse bakalım, güzel orduyu beğendim. Güzel bir şey. <laughs> Cellat yedi çıkınca tabii üç çıkınca hemen ölüyor. Gördüğünüz gibi adam madenciyle gelip bile öldürebiliyor. Ee, beşinci seviye yıldırma tek gidiyor. üçüncü seviye cellat. Baktım bütün istatistiklerine nedir ne değildir diye. Eğer cellat, ama fırını çok kötü koydum. Çünkü fırını kraliyet devi gel, geldiği zaman baya kötü oluyor. Şimdi elimiz çok kötü geldi. Evet, elimiz baya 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 kötü geldi. Cellat evet. Hmm. Nen var kuzum, onu söylesen bize. Şimdi boş ver atıcıyı atıcıyı. Dondurma lan. Aa bu şey lan, klasik deste. Bildim bildim bu desteği. Ama çok vurdun be kardeşim. Kurban olduğumun. Çok vurdu. Evet çok vurdu. Dondurması da var bunun, biliyoruz. Hadi hadi çekinme. Şimdi şöyle yapalım da. Abi o vuracak, mecbur vuracak. Ne yapayım? Arkadaşlar taktik verin. Taktik verin. Taktik. Bak çok vurdu işte, ben dedim ya. Kart gelmedi. Cell tamam cellatı. Şimdi cellatı ona saklasak orada çok sıkıntı oluyor ama ya. Bilmiyorum. Hmm, düşünüyorum şu an. Cellatı aynalayamıyorum şu an. Hmm. Dondur güzel.
O bakın mesela dondurdu adam bizi bitirdi ya. Şimdi dayı tamam. İyisin hoşsun. Çarptın sen az önce. Bekliyoruz. Bir tur daha bekliyoruz ki. Bir şey değil mi lan? Zaten bu adam burayı aldı baba. En azından buradan atıcıya vururuz. Ha, orayı aldın ki zaten sen. Niye zorluyorsun? Onu anlamadım ben. Orayı ben saldım. Tamam eyvallah. Ne yapacaksın lan üç tane? Oğlum oha, ama onunki onuncu seviye mi çıkıyordu? Ne oluyor? Böyle bir dalga vardı sanırsam. Ah be, ıskaladık. Bak soldaki birikinci çok kötü ya. Wow. Abi şuraya vur şuraya, onu boş ver, onu boş ver. Ulan tam içine attık be. Hayır. Baba son anda gelir roketle. Alır ve ağlar. Çok kritik maçtı. Güzel oynuyor. Desteği biliyor. Desteğiyle iyi oynuyor fakat bizim kadar pro değil. Bakın mesela bu sefer üçüncü seviye cellat dendik. Az önce yedinci seviye cellat dendik. Doğruya doğru. kırk bir kırk bir Kocaeli'den izleyen varsa selam arkadaşlar. Ama burada kaçıncı seviye cellat dendik? üçüncü seviye cellat dendik. Neden? Taktik var. Az önce dünkü videoda taktik maktik yoktu arkadaşlar hatırlarsanız. Ee, direkt böyle bodozlama girmiştik ama bu video gerçekten taktikli oynuyoruz yani. Tamamen dikkat üzerine oynuyoruz. Lan binici attı, ana kuleye çekeyim be. Hmm, on ikinci seviye kraliyet devi. Güzelmiş hocam. Bravo. Başarılarınızın devamını diliyorum. Şimdi hmm, arkasına bir şey yerleştirsen cellatı yapıştırırım. Vallahi yapıştırırım. Bir de şunu deneyek mi arkadaşlar ya? Binicim var lan bir de.
Evet, ana kuleye çektik. Tuzağımıza düşürdük. Kardeş iki tane cellat gidiyor. Biri yedinci seviye, biri bilmem kaçıncı seviye. Çarpmanı kullandım mı kullandım mı? Biz de çarpmamızı kullan derken çarpmayı kullandık. yedinci seviye cellat kuleye doğru targetlanıyor. bin yedi yüz canı var arkadaşlar. Cellatımız çalışıyor orada. Dünya bir dakikada güzelleşiyor. Ve bir tane daha atarsan orada kulenin canını altı yüz yirmiye kadar indiriyoruz ve altı yüz yirmi tam olaraktan bizim bir buçuk roketimize tekabül ediyor arkadaşlar. İki tarafı da çok güzel bence savunduk. Bence iki tarafı da çok güzel savunduk diye düşünüyorum. Çok heyecanlı, çok atraksiyon, çok hızlı ve bence çok ateşli başladı maç. Onun bayağı bir etkisi var. Cellat adamsın be. Sal orayı. Boom. Kardeşim orayı verdin, daha neye uğraşıyorsun ya? Pa, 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 rep. Hmm, burayı savunabilir miyiz acaba ya? Onu düşünüyorum. Savunabilirsek. Vallahi adamsın be. Ters taraftan oyna hadi. Atla çarpayım. Yani aldık ki zaten orayı. Niye bu kadar zorluyor acaba ya? Abicim nasıl vurdun oraya ya? Allah rızası için ya. <laughs> Evet. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir şey demiyorum ya. Lanet olsun, çok iyiyim. <laughs> Kahretsin dostum. <laughs> Yine ağlatıyorum. Bakalım arkadaşlar. Adamın benden düşük bir kartı var mı? Bana hani diyenler var böyle, hani senin bu kartlar çok yukarıda. Ben çıktım zaten arkadaşlar dört bin dört yüze kadar ama Max'lar gelmeye başlayınca düştü bilerekten. E, sezon sonu ama size bir sürprizim, e, yukarılara çıkacağız arkadaşlar. İnşallah bakın. Buna bakın. Bir alttakine bakın. Şuna bakın. Allah rızası için düşük mü ya? Lütfen. Yani kabul edin. <laughs> Ama diyenlere diyorum. Proyum abi, kabul edin. <laughs> Diyormuşum. Şaka arkadaşlar. Esprisi de diyorum. Ama dengimizle oynuyoruz ya. Gerçekten denk e, arkadaşlar oynuyoruz. Bol şans kardeşim sana da. Psikonen, psiko kendi, psiko şeker. Valla çok zevkli ordu. Çok e, tatlı bir ordu. Wow. Lan bir yıldır roket gelse keşke be.
Bir roket gelse güzel olmaz mıydı ya? Harika olurdu be. Çarp lan onları. Adamda kraliyet devi varmış be. Sen onu çarptın kardeş. Tomruğunu da at. Atmıyor musun? Atmıyor musun? Atmıyor musun? Lan Allah senin cezanı vermesin. Atla, atlayın koçlarım benim, adamsınız. Siz adamsınız. Siz adamsınız. Şimdi bunları şöyle çekeceğiz arkadaşlar kasırgayla. Kasırgayla içeri çekeceğim. Aa, çarpmama hiç gerek yokmuş ki. Aa, çok kötü. Yalnız şu an çok kötü gidiyoruz ha. Kraliyet devini dev gibi kullanıyoruz. Neyse tamam, sakin. Bir tane toplayıcı koyarsa roketi direkt yapıştırıyoruz abi. Tamam çok. Tamam vurma artık. Kardeşim vurma, on iki level. Oha ya. Sana toplatmak yok. Yeter, sen çok oldun artık. Sol tarafa daha çok hasar verdik. Sabahtan beri sağ tarafa atak yapıyoruz. Bravo, bu da ilginç bir detay. Şimdi neyle gelir acaba? Kraliyet deviyle gelecek orası kesin de. Hadi be. Evet. Arkadaşlar şu an maça konsantreyim. At bir tane be. Baba ne yapıyorsun ya? Bak prensese bak nasıl çalıştı be. Lan vurma artık. La bir prensese mal olduk ya. <laughs> Bir prensese mal olduk ya. Başka hiçbir şey değil ha. Atayım mı lan roketi? Yetişmedi. Yetişmedi. Aslında düzgün oynasam bu maçı da vallahi alırdım ya. Yemin ediyorum alırdım. Vallahi düzgün oynasam bu maçı alırdım ya. Ama biraz laçkalık mı desem. Ama maçın başında el kötü geldi ya. Onu da kabul etmek lazım. Bakıyoruz üçüncü seviye prens bayağı zorladı bizi. İşte kartlarda dengiz. Bu arkadaşlar da dengiz. Neyse canımız sağ olsun arkadaşlar. Clash on. Başlangıç kötü geldi. Başlangıç elimiz biraz kötü geldi. O kötü gelmeseydi. Bakın mesela bu da. Neyle başlayayım şimdi? Aynayla mı başlayayım? Al ayna. Al ayna. Kullanılamaz. Başlangıç elimiz biraz kötü geldi. Birazcık da defansif geldi daha iyi olurdu. İnşallah biniciyle başlarsın da. Abicim bakın. Bakın sayın basın mensupları. Tuna abinin dediği gibi.
Şimdi dayı tamam. Bunda şey var mı lan acaba? Şey kullananlar var ya, prens kullananlar var ya. Patlat lan onu, patlat, ben sana göstereceğim. İskelet sırf şey olsun diye. Yönü değişsin diye yaptım arkadaşlar. Vallahi sırf yönü değişsin diye yaptım. Başka bir mantığı yok yani. Yıldırım bunda prens de var. Kesin prens de var bunda. Biliyorum bu desteği. Bu da dünya sıralamasından bir deste. Mini pek kattı. Şimdi dayı suyunu çıkarma be. Hmm, abi çok çaresiz kalıyoruz ya. Neden? Hadi gidin kuleye. Gidin kuleye. Adamsınız diyecektim ki. Tamam. Şimdi ters yere koydum. Biraz defansif başlayacağım. D vuramadık. Tamam, sıkıntı yok. Vurmuşuz bu arada. Baba nereye gidiyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Baba bu son iki maç niye böyle oldu ya? Çok saçma maçlar oldu ya. Abi yani çok berbat yerleşimler, berbat şeyler. Hani olmaması gereken şeyler bunlar da, sağ tarafa daha çok hasar vermişim bu arada. Adam roketle alacak arkadaşlar. Başka bir dalgası yok. Biz boşa kendimizi yırtıyoruz. Adam bakın şimdi roketlerine. Yıldırımla alacak ya. Vallahi üzüldüm şimdi. Yani yıldırımı döndürecek ve alacak.
Evet, üç maç, beş maç yaptık. üç galibiyet, iki mağlubiyet aldık arkadaşlar. Rakip çok sevindi gerçekten. Ara büyük bir başarı galiba beni yenmek. Bakıyoruz abi. Ya cellat düşük kalıyor birazcık. Aynalasaydık belki olurdu ama yıldırım vardı. O da bize çok zararı vardı. Ama onun dışında üç maç kazandık. Bence güzel bir deste arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, eğlenceli maçlar çıkıyordu. Aynalayınca özellikle çok daha zevkli maçlar oluyordu. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz destek tavsiyeleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve cellatla ilgili desteğinizi tabii ki de benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.